Kongaşçı küüyündä su paklamak stanţiyaların düzülmesi finanslanêr Evropa küü programasına görä. Bu proektin son etapı, angısına görä küüdä taa ileri geçirdilär su sistemasını hem kanalizaţiyayı. Primariyanın zaametçileri taa 2012-ci yılda başladılar hazırlamaa bu proekti. Paraları bu uura deyni verdilär Moldova devletin ekologiya fondundan hem hep ölä 15% kontribuţiya koydu erli kuvetlär.
Bu proekti biz çekettirdik 2012-ci yıldan, biz çekettirdik onu fiyatladan. Biz onu yaptık 1,5 yıla kadar. Sora biz başladık aaramaa parayı. Bu büük proekt, 27 milyonluk, biri ona inanmadı o vakıt. Biz dä inancımız gelmedi, ani biz etişecez bu havada, te bitkisini uje göreriz.
Büün küüdä işlär giderlär düzmää deyni iki paklamak stanţiyasını 150 kubometraya hem 40 kubometraya. İki obyekti dä başaraceklar düzmää 2023-cü yılın çeketmesindä.
Proekt lääzımdı yapmaa, küü susuz durardı. Da biz yaptık bir bütün proekt. Hem suyu çektik, hem su, hem kanalizaţiya, hem paklamak uurundan очистной сооружение. Da te büünkü günä bu yıllarda biz yaptık, hem suyu çektik bütün küüyä, hem kanalizaţionnıy setli çektik. Kaldı, te bän sizä söleyim, ani siz kendiniz gördünüz, gider наладка оборудования, bän sanêrım, ani iki aftayadan bu очистной сооружение уже olacek hazır da bütün küüyün yaşayannarı yakışacek koşulsunnar buraya, ama kalêr taa bir problema, bän dedim, elektrik tarafından lääzım çekmää elektrik, ani hepsicii bu işlesin.
Küüyün primarı Dmitriy Kizli nışannêêr, ani su sistemasına hem kanalizaţiyaya ekli yakın 500 ev, burayı girmeer devlet kurumnarı hem yuridik insannarı. Evropa küü millet programası çeketti işlemää 2022-ci yılda. Çalışêr konkurslara görä, angılarında pay alêrlar primariyalar. Onnar vererlär kendi infrastruktura proektlerini energetika, şafk, su hem kanalizaţiya uurlarında. Hep ölä primariyalarda var kolaylık istesinnär finansları düzmää deyni yolları, okulları, uşak başçalarını hem kultura evlerini. Mariya Statova, Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.